Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bu akşam Miraç gecesini idrak edeceğiz inşallah Teala. Bu Miraç gecesinde yatsı namazından sonra 12 rekat kılınmak üzere bir hacet namazı vardır. Bu hacet namazı her rekatta bir Fatiha, 10 kez İhlas-ı Şerif suresini okuyoruz. İhlas-ı Şerif hangisi? Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Bunu okuyoruz. Aralarda İhlas suresinin aralarında Besmele-i Şerif okumaya gerek yok. Bir Fatiha, 10 İhlas, 12 rekatlık bir namaz. 2 rekatta bir selam veriyoruz. Şöyle niyet ediyoruz. Ya Rabbi, Ya Rabbi, rızayı şerifin için niyet eyledim namaza. Bu gece 7 kat gökleri ve bütün esrarını göstererek muhabbetin ile müşerref kıldığın Habibin Resulü Zişan Efendimiz hürmetine ben aciz kulunu affı ilahine, feyzi ilahine ve rıza ilahine mazhar eyle. Allahu Ekber diyoruz. Namaza iki rekatta bir selam veriyoruz. Namazdan sonra kıymetli Müslümanlar 4 kere Fatiha-i Şerif suresini okuyoruz. Fatiha hangisi? Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bunu 4 kere okuyoruz. Sonra 100 kere Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyoruz. Sonra 100 kere İstiğfar-ı Şerif okuyoruz. En kısası Estağfirullah olur. Estağfirullah azim ve etubu ileyh olur. Estağfirullah azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh de olur. 100 kere salavat-ı şerif okuyoruz sonra. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. <clears throat> Bu namaz her rekatta 100 İhlas-ı Şerif okunarak 10 rekat kılınır veya her rekatta 10 İhlas-ı Şerif okunarak 100 rekat kılınırsa bunu yerine getiren mümin bu namazın feyiz ve bereketiyle huzuru ilahiyeye namaz borçlusu olarak çıkmaz. Yani namaz borçlarını edaya muvaffak olur. Allahu Teala ona namaz farzlar ve vitir namazını kaz ediyoruz. Sünnetler zaten kaz edilmez muhteremler. Allah-u Teala ona nasip eder yani. Bütün borçlarını ödemiş olur. <clears throat> Recep-i Şerif'in bu akşam ibadeti ihya ediyoruz. Yarın oruca niyet ediyoruz. 27. gününde yani kandil gecesini takip eden gündüzünde yani yarın oruç tutana Allahu Teala 60 ay oruç sevabı yazılacağı vaat edilmiştir muhteremler.
Miraç gecesini takip eden gündüzde öğle namazıyla, yani yarın, bu akşam şimdi Miraç gecesini idrak ediyoruz. Yarın öğle ile ikindi namaz arası başka bir namaz. 4 rekatlık bir namaz var. Her rekatta Fatiha-i Şerife okuyoruz. 5 Ayetel Kürsi okuyoruz. 5 Kul ya eyyühel kafirun okuyoruz. 5 İhlas-ı Şerif okuyoruz. 5 Kul e'udhu rabbil felak, 5 Kul e'udhu rabbin nas surelerini okuyoruz. Yarın da bu namazı kılıyoruz. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.